Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Ben Vega. Bugün sizlere Hanabi videosu çekeceğim. Rafaela takım arkadaşımla girdim abi. Okan'la beraber girdik. Red ekibinden.
Düşmanlar 5 saniye sonra
Mecbur abi. Neden mecbur? Çünkü yanında bir böyle sağlam bir arkadaşın olmazsa böyle sola girdiğin zaman bu karakterde oyun taşıması biraz zor oluyor yani. Ama bu şampiyonun şöyle bir özelliği var. Tamam mı? Late game şampiyonu ya. Oyun sonu canavarı diyebiliriz yani. Zaten Aldous da, bizde Aldous da var. O da oyun sonu canavarı. Ama vurdu mu da hani çok can yakar yani. Gerçekten kasıldı mı çok can yakar yani.
Etrafta başka
Sadece öne geçmeye bakıyor yani. Şimdi bunu hızlı hızlı şöyle dürtelim. Bir daha. Bir daha dürtelim. Ondan önce erken 2 oldum ya.
O AKKG
Şöyle onu böyle bir dürteyim abi. Şöyle vurayım, atayım. Gitsin yani. Tüh. Şöyle ah be Gus ya. Alma şeye girme. Almasaydın bence. Gerek yoktu yani.
Her zaman daha iyisini yapabilirsin.
Şu gidelim de abi oraya bir şey yapalım yani. Mesela Selena destek vermesi lazım. Bak oradan sıkıştırması lazımdı.
Savaşmaktan vazgeçmeyeceğim.
Şu uğraştığımız şeylere bak ya. O son büyük minyonu alamadım mesela. Kaçırdım yani farmda. Bu da farm şampiyonu abi.
Bana şemsiyenin
Ya farm yapacaksın abi. Bak bu oyunun asıl amacı bu. Farm yapacaksın, öne geçeceksin. Güzel vurdu da. Kanka güzel dürttün onu.
Bazen ninjalar acımasız seçimler yapmak zorunda kalabilir.
Gus niye çıkıyorsun be kanka ya? Ya böyle bir oyun anlayışı yok bak kardeşim ya. Gank atıyorum bekle yani. Biz de yemleyelim, baitleyelim. Bak o şampiyon geldi. Onu yakalayalım.
Şemsiye onu kullanan insanlar da
Bir şeyler yapalım. 3 kişiyiz yani. Böyle nasıl adam düşüreceğim? Bak adam yani arkadan dolaştı. Bak o taraftan geldi yani. Yoksa önde oynayacaktı. Önde yakalayacaktık yani. Q'yu da tutturamıyor ki. Öldü, öldü, öldü. Ne yapalım şimdi? Nasıl şey yapalım? Oy oy. Şimdi benim farmı toparlamam lazım. Bunun Q skill'inde şu var. Abi Q'ya basılı tut bastığınızda bakın hep sekiyor. Minyonlardan seker. Hani adamların böyle birbirinin üstünden seker.
Da çiçek.
Ondan sonra kuleye vurursunuz, kuleden seker. Yani böyle şey güzel. Vuracağım, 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 vuracağım. Sektiriyorum, sektiriyorum. Ha, olay bu yani.
Kaybetmek yok. Hiçbir zaman.
Oo, Lancelot geldi. Durduk yere hasarını yemeyelim. Bir Lancelot videosu atarız, atarız da.
Güzel abi ama
Yalnızca vücudunu değil, hislerini de saklamaktır.
şey oynamak istiyorum. Nathan oynamak istiyorum. Bundan sonra bir Nathan videosu atabilirim.
Düşman katledildi.
İyi bari Gus oradan bir şey çıkardı. Kill çıkardı. Şöyle bir base atayım ya. 4 kişi birden beni oradan bir sıkıştırırlar var ya. Boşu boşuna ölmek istemiyorum yani.
Ne olursa olsun.
Farm yapmam lazım sadece ya. Dakika 3. Şöyle orta oyuna gelsek var ya çok güzel olacak abi. Bir tane kırmızı fantomu patlatıp arkasından da şey almak istiyorum. Oğlum daha gelir gelmez ulti yedik ya.
Bana şemsiyenin lafını bile etme.
Neyse. Rafael var bize. Oğlum ne kadar hızlı koşturuyor bu. Benim ultimin içinden çıktı. Çok kötü attık ya. My bad. Çok kötü ya.
Düşman kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Adam şimdi bak kaplumbağayı da aldılar. Bir oyun yapmamız lazım ama. Ama <clears throat> nasıl yapacağız bilmiyorum.
Dağda çiçek elinde bıçak gibi.
Dur. Şöyle vuralım abi. Vur vur vur, sektirelim sektirelim. Şöyle geri gideyim abi. Adamların işi gücü şey.
Artık kaybetmek yok. Hiçbir zaman.
Şuradan şu Gus'a bir yardım edeyim. Gus gitme be kanka, gitme be, öleceksin ya. Buraya gelin. Girin içeriye. Gir.
Her zaman daha iyisini yapabilirsin.
Gir içeriye gir. Hadi. Ha öyle flash'ını aldık, tamam. Onun flash'ı yok. Abi <laughs> Allah'tan Lancelot var ya, oynamayı bilmiyor ha.
Şemsiye aptal işi. Onu kullanan insanlar da öyle.
Oy oy.
Kalbimle hemfikir olabilecek tek şey acı.
Çok vuruyor ya. Ol kanka. Eyvah eyvah. Eyvah. Şimdi bana gank gelirler mi ki? Şu minyonları şöyle uzaktan uzaktan iteyim abi.
Etrafta başka ninja gördünüz mü?
Olur da gank gelirlerse bir tık kaçayım abi.
İnan bana!
Giremesinler. Şurada donsunlar kalsınlar. Bak Gus. Adam bak burada gösteriyorum sana işte. Lan nereye gidiyorsun oğlum?
Yalnızca vücut, hislerini de sakla.
Oğlum gösteriyorum ya işte. Bak bak vur lan vur.
Düşman seri katile bağladı.
<laughs> Bıçağı topladı. Topladığı bıçak vurdu ha. Başka bir şey değil. Ben öldüm ama inşallah var ya 3200 benim farmım, onun 3800. Kaplumbağa da aldılar ya. Bir de artı Vahşi Savaş'ın öfkesi var onda.
O Akakage ben olacağım.
Dur bakalım. Bir doğa rüzgarı patlatırım. Ben var ya bak, ben size söyleyeyim yani. Böyle bir tık daha böyle çıtırında, böyle hasarım böyle çıtırında gelsin bak. Siz görün bak böyle.
Ya, ekip o yüzden iki girdim abi. Yoksa çok, o kadar kötü oynayan oyuncular var ki çok eziliyorlar abi. Eziliyorlar yani.
Bazen ninjalar
Mecbur benim kasılmam lazım. Ben kasılırsam sonra böyle bir şeyler yapabiliriz yani.
kalabilir.
Böyle Aldous'un bilmem nenin böyle arkasına böyle arkasında dura dura. Çünkü kırılgan piklerimiz var. Gus kırılgan abi. Selena kırılgan yani.
Her zaman daha
Önde duracak işte bir Aldous var. Bak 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 attım, yakaladım yakaladım. Vur kanka, ver stun'ı. Uhulan be. Uhulan be. İşte bu ya. Var ya, hayatının şokunu yaşattık ona.
şemsiye onu kullanan insanlar.
Şuradan hemen hızlı hızlı abi. Şu kuleyi de alalım. Hızlı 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 hızlı. Layla'yı düşürmem iyi oldu abi. Şöyle kaçayım abi ben. Tamam geliyorum, desteğe geliyorum kanka. Geliyorum geliyorum geliyorum. Vururuz abi. Canavar avcısı alayım ya. Çok tankiler bir de ya.
Dalında çiçek, elinde bıçak.
Of. Şeyde de kararsızım. Doğa rüzgarı, canavar avcısı. Tamam bunu da aldık. Kanka geliyorum oraya, gizleneceğim.
Ne olursa olsun savaşmaktan vazgeçmeyeceğim.
Dur. Şöyle buradan gelirse yakalarsak iyi olur. Oğlum. Oğlum bak önde kanka.
Takımın bir kule yıktı.
Attım attım attım. Vur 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 vur.
Bazen ninjalar seçimler yapmak zorunda kalabilir.
Vur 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 vur. Oğlum ölmüyor da ya. Flash'ını aldık, tamam güzel. Dur dur, minyonlar var, minyonlar.
Artık kaybetmek yok. Hiçbir zaman.
Minyonlar var. Vur vur. Geliyor. <clears throat> Vur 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 vur. Flash attım valla. Hiç affetmem benim. O kile benim ihtiyacım var. Ben bu koridorda boşuna bunca zaman beklemedik yani.
Bana şemsiye.
Taşıyacağıma emin olduğum için şey yapıyorum yani. Girdim çünkü birkaç kere oynadım Hero'yla. Estes de alınabilir yanına. Şurayı hızlı hızlı bir açalım abi. Yanına Estes de olur. Rafael, Estes, Florin. Olur yani. Dur kanka, madem şey yaptın yıkalım burayı. Şimdi abi şeylere gitmemiz lazım bizim. TF'lere gitmemiz lazım. Şöyle artık şeye gidelim.
Kalbimle hemfikir olabilecek tek şey acı.
Şu alayım artık, şunları bir gireyim. Yavaş yavaş bunları bir alayım ben. Bir dakika.
O AKKGS.
Şu kuleyi vermeyeyim abi. Madem açtık oradan iki kule. Şuradan ben bir dürteyim. Gelirse abi var ya, canına yakarım onu.
Etrafta başka
Tamam abi, doğa rüzgarımı aldım.
Gel. Kaçıyor mu? Doğa rüzgarım var benim. Doğa rüzgarım.
Seri katile bağladı.
Oğlum ne vurdu ya? Ne vurdu ya? Adam sırf tank kasıyor. Sırf tank kasıyor adam ya. Vallahi bu yeni kahraman var ya, çok fena ya. Sırf tank kasıyor adam. Hasar da yok ya adamda. Yani bu nerf yiyecek de işte. Nerf yemesi lazım kardeşim ya. Bozuk şampiyon bozuk yani. Doğa rüzgarı bastım ya. Doğa rüzgarı bastığım halde adam yine de beni düşürdü ya. Biz düşürdük, o da bizi düşürdü. 2-2-2 gidiyoruz ama en iyi farm bende. 6K farmım var.
Takım arkadaşın katledildi.
Buraya giremem ya. Buraya
O Akakage ben olurum.
şu farmı alırım ama. Giremem de farmı alırım. Uzaktan uzaktan farmı alayım. TF'ye gidecektik abi. Gidemedik ki. Buradan minyonları da itince sürekli.
Yalnızca vücudunu değil, hislerini de
Arkadaşımın gelmesini bekliyorum abi. Gel gel gel. Şuraya mide gidelim artık. Şöyle biz dürtelim abi. Şöyle böyle.
Etrafta başka ninja gördünüz mü?
Tamam mı? Böyle TF'lerin içinde olmam lazım artık yani benim. Bir tane vahşi savaşçının öfkesi lazım bana.
Elinde bıçak gibi.
Yakaladım. Vur abi, vur vur vur. Acıma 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 acıma. Her türlü her türlü eritiriz abi. Bak ben varım.
Ne olursa olsun savaşmaktan vazgeçmeyeceğim.
Bak gördünüz mü? Vuruyorum, aralarında sekiyor. Layla geldi. Gireriz ona. Onlara oynarız da.
Seçimler yapmak zorunda kalabilirim. Buraya kadar.
Arada kalmak istemiyorum. Yakalar mıyız? Yakalayamadık ki. Dur. Aha, aha, aha.
Bana Düşmanı katlet.
Yakaladık. Kes kes kes. Kestim. Tamam, güzel. Böyle önde yakalasak her türlü yerim de. Dur şu minyonları da alayım abi. Farmı da alayım. Abi bak şu an var ya, bir çıtır hasarım geldi yerine bak. Bir çıtır geldi hasarım. Vurduk, bu kuleyi alırım. Eğer kuleyi korursa keseriz onu. Her türlü her türlü her türlü.
Kuleyi yıktın.
Vahşi savaşın öfkesi de tamam. Kaç gidiyorum ben? 3, 2, 3 gidiyorum abi. Güzel. Hasarım yerinde, tadında böyle güzel bir çıtır hasarım geldi yani.
Kaybetmek yok. Hiçbir zaman.
Ya diyorum ya, bu oyunu toplayacağım yani. Şimdi ben TF'nin içinde olduğum sürece TF'leri kazanma şansımız %80.
Kalbimle hemfikir olabilecek
Hani büyük bir hata olmadıkça ya da beni düşürmedikleri sürece. Helal be kanka.
Bak benim bekledi. Onu ikimiz alabildiğimiz için şu red'i alayım abi ben hızlı hızlı. Kanka Gus sen maviyi al. Biz bu red'i alalım. Çünkü oyunu taşımamız lazım. Kaybetmek istemiyorum.
Kalbimle hemfikir olabilecek
Hızlı hızlı alalım abi. Gördüm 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 gördüm. Attım. Kanka giremiyorum oraya. Oraya giremiyorum. Arkadan geldi bak. Şey de geldi.
Katledildi. Düşman 2'de 2.
Tam arada kaldık. Bundan bahsediyordum işte. Tam böyle arada arkadan Kagura geldi. Şey geldi. Önden şey geldi. Tam kıskaç aldılar ya.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Bundan bahsediyorum yani. Böyle biraz daha şeyde olsa arkadan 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 vuracağız da.
Takım arkadaşın katledildi.
Ulan ya harbiden Gus oynamayı bilmiyorsun ya. Yani rahat o ikisini teklerdin yani.
Bana şemsiyenin lafını bile
Geliyorum geliyorum. Geliyorum, o edite artık bir cezasını keselim. Yakala yakala.
Bir düşmanı
Bu saatten sonra sen edit ol ister ne olursan ol. Anladın mı? Bu saatten sonra seni affetmem yani. Sen merak etme.
Toplan.
Hasarım yerinde yani bak. Fırtınayı da çıkmışım. Abi tanki kahramanlar.
Bazen acımasız
Esmeralda tank. Şey tank. Aslında bir umutsuzluk yapmak istiyorum ama onun yerine bir canavar avcısı çıkabilirim abi. Canavar avcısıyla toplarım yani. Çünkü tanklar başka türlü erimez.
ben olacağım.
Başka türlü eritemeyiz yani. Şöyle benden başka bir hasar verecek biri olsa en azından şey yaparım.
Dalında çiçek gibiyim. Bana.
Yanlış yere attık. Arada kaldık değil mi? İşte canavar avcım olsa
Etrafta başka ninja gördünüz mü?
kanka nereye gidiyorsun? Dur. Eyvah, Edit beni aldı mı?
Artık kaybetmek yok.
Eyvah eyvah. Kaçmam lazım. Doğa rüzgarını bastım. Bastım doğa rüzgarını. Onu da keserim. Hadi vurun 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 vurun. Oğlum vursanıza. Şu Layla'ya niye vurmuyorsunuz ya? Oğlum bu kadar kötü bir şey yok ya. Adama manyak attırdılar ya. Abi mecbur ben önde duruyorum ki. Mecbur yani. Mecbur ben önde duruyorum. Adamın canına bak ya. 10K farm yaptık. Abi bir tane canavar abisi çıkacağım ya. Tankiler abi adam. Edit tank gidiyor zaten. Sırf tank gidiyor yani. Ölmüyorlar abi. Esmeralda desen ona keza o da tank yani. Önde duruyor. Arkadan arkadan Layla çok rahat vuruyor yani. Eritemiyorum. Benim onları eritmem lazım yani.
Şemsiye aptal işi.
Ah.
Onu kullanan insanlar da
Hasar veremiyorlar ya. Ben bunu anlamıyorum ya. Hasarı da ben tanklıyorum yani. Tanklamayı da ben yapıyorum.
her zaman daha iyisini yapabilir.
Ya yok ya, şey yapamıyorlar yani. Şöyle valla alacağım abi. Mavi mavi blue blue hiç dinlemeyeceğim. Alacağım kardeşim. Bırak. Ey. Şunu alayım. Şimdi böyle birkaç tane şeyi düşürsek onu düşürürsün bak. Ölür o, ölür o. Vur. Vur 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 vur. Nereye gidiyorsun? Nereye nereye? Vur abi, vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur vur vur. Vur. Vur, affetme, vur. Vur, canlar az.
Lafı
Siz gidin abi, saldırın, ben Lord'u alayım. Saldırın siz.
Kadar.
Bak saldırın, ben Lord'u alırım. Şu şeyin bakayım, 7-4-7 gidiyorum.
Seçimlerle
Tamam abi. Canavar avcımı da çıkmışım. Mis.
Saldır! Düşman
Çok tanklar ya. Bunları eritemiyorum aslında. Bir tane zırh delme lazım bana da.
Takımın lordu katletti.
Abi şu minyonları iktireceğiz şimdi. Tamam mı? Dur. Akıl oyunları yapacağız ya. Başka türlü eritemeyiz abi. Başka türlü olmaz yani.
Düşman katledildi. Saklamalıdır.
Önümde Esmeralda gibi, Edith gibi böyle tank giden şampiyonlar olsa arkadan arkadan bırak şeyi, vahşi bile atarsın yani. Şimdi
Dalında çiçek, elinde bıçak gibiyim.
abi o Lord'a destek çıkalım. Durun. Geldim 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 geldim. Ultiyi atacağım oraya. Ultiyi atacağım.
Her zaman daha
Şimdi düz vuruş. Vur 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 vur. Affetmem abi, dur. Kimseyi affetmem. Gel. Oğlum bak. Ya Aldous biraz böyle önde dursan. Bir tık önde dursan. Dursan önde.
2'de 2. Buraya kadar. Takımın bir kule
Biraz böyle önümde dursa ya. Biraz biraz yani. Çok değil ya. Ya görüyorsunuz yani. 10, 5, 7 gidiyorum yani. 5 kere de yani hasarı ben tanklıyorum yani. Anladın mı? O yüzden öldüm yani. Allah'tan yanında Rafael var. Oyun bizim ya. O adamları hasar verecek adamları düşürdüm ya. Tutamaz ya. Oğlum kuleye vursanıza ilk wininiz gibi ya. İlk win, ilk win. Heh. İşte bu ya. Vallahi var ya, adam kanser olur ya.
Zafer!
Yani inan adamı kanser ederler yani. Gerçekten çok zor yani. Hem hasarı tanklıyorum. Doğa rüzgarını o yüzden satmadım yani. Çünkü Layla vuruyor. Lancelot vuruyor. Edith vuruyor. Bir de tank bunlar. Esmeralda ile Edith tank. Baksana tank çıkmışlar. Kafayı yersin yani. Can çalamıyorsun yani. Sadece hasar atman lazım yani. Hasar. Sadece hasar atacağım bunlara yani. Başka türlü olmaz yani. Hani tanklamayı da biz yaptık yani. Sağ olsun Paul güzel oynadı kardeşim. Benim yanımdan ayrılmadı. Ya eşek ya. Bunlar harbiden yani şey yani. Neyse ama önemli değil. Ya önemli olan şimdi şu var. Ultisi stunlıyor abi. Tamam, stun içinde kalıyor. Siz de patara kütara Allah ne verdiyse vuruyorsunuz abi. Har karşıya şey vermiyor. O yüzden çok rahat kesebiliyorsunuz abi. Ultiyi tutturduğunuzda W'ye atıyorsunuz. Çatara patara çatara patara saldırı hızı çıkmanız lazım zaten. Karşıya göre item çıktım. Hani bunun itemleri aşağı yukarı değişir. Canavar avcısı yerine umutsuzluk alabilirsiniz. Doğa rüzgarı yerine işte bir zırh delme alabilirsiniz falan. Değişir yani. Fırtına yerine işte bir zırh delme koyarsın. En kötü. Ben öyle yapacaktım yani. Ya da ayakkabıyı satıp fırtınayı satmazdım. Oradan hareket hızı alıyoruz ya. Ayakkabıyı satıp bir tane zırh delme eklerdim. Üstüne, bunun üstüne o şekilde yürütürdüm yani. Ya iyi yani öyle ya da böyle işte oyunda işte karşıyı düşürdük. Bak o son TF'de Layla'nın Edith'i ondan sonra işte Kagura'nın düşmesi tamam mı oyunu tutamamaların anlamına geldi yani. Hem hasarı tankladık hem de yani aradan adamları çıkardık, oyunu kazandırdık yani. Başka türlü olmaz abi. Başka türlü oyun olmaz. Ama gerçekten zor. Benim yanımda adam olduğu halde, destekçim olduğu halde ben bu kadar mesela zorlandım yani. Yani beni destekleyen bir arkadaşım olmasa o aşağıda ben çok ezilmiştim. Orada o kuleler yarılıp gitmişti yani. Gördüğünüz oyun başından beri çok insan geldi. Çok kaç kere beni düşürmeye geldiler ya. Kaç kere yani. Dostlarım buraya kadar izlediyseniz zahmet olmazsa abone olup like atarsanız, yorum yapıp paylaşırsanız sevinirim. Görüşmek üzere diyorum. Dostça kalın, hoşça kalın.